Bir zamanlar ünlü bir adam kendi toksiklerimizi yaratıyoruz demişti. Kim demiş? Bu ne demek? Önemli değil. O söylediği için söyledim. Evet. Ünlüydü ve şimdi iki ünlü tarafından söylenmiş oldu. Ve ben yeniden başlayacağım. Ya da en iyisi en baştan almak.
Mal varlıklarınız nelerdir?
Tek mal varlığı acılarım.
iki bin bir. Nebula Kuan, Ultima. Yılbaşı Gecesi.
Ya çok tatlısın Tuğkan.
O senin güzelliğin bebeğim.
Abi Warband geçelim mi artık?
Mert dur, boş yapma bir.
Aman Allah'ım Tuğkan abi. Abi Seven Days geçsene.
Aynen kardeşim aynen. Banlayın şunu. Gel canım, sana odamda Black Mustang'imi göstereyim.
Oo hayır.
Yanlış anlama. Bilgisayarda göstereceğim.
La bir kız düşmedi bana ya.
Mert arabayı hazırla kardeş.
Hemen abi.
Elraenn, o vay canına. Seni gördüğüme çok sevindim abim. Klanının büyük hayranıyım. Ben Bediran Yamalı. Dostum Steve'le klanına girmek istiyoruz.
Mert şununla ilgilenir misin kardeş?
Yarın gel la bebe.
Ben bu çok minik keyifle yarına sarksam ne olur? Sana bassam ne olur? Ultima aslan doğurdu. Spor deyip sabaha kadar yatsan ne olur? Kafadan atsan ne olur? Kim takar lan doğru? Yayın açıp full anı anlatsan ne olur?
Dur la kardeş dur. Hayırdır amına koyayım.
Dis atınca belki dikkatinizi çekerim dedim Mert'im. Tuğkan abi. Bizim de Steve'le bir klanımız var. Bizi yanına alırsan birlikte oyunda çok büyürüz abim.
Aynen kardeşim aynen.
Steve gelemedi abi ama buyurun kartımızı verin. Yenge sen de bak.
Gerek yok kardeşim, sonra konuşuruz.
Eee...
Klanıma girmeniz beni heyecanlandırıyor Bedir'im. Yengenle az işim var, sen çatıya çık. Ben geleceğim tamam mı Bedir'im? Hadi canım hadi.
Sahiden mi abi? Tamam abim benim.
Amına kodum salağa. Nasıl ama tatlım benimki?
Oha çok güzel kocaman ya.
Ya ne sandın güzelim? Klan büyüdükçe daha neler alacağım bak gör. Tatlım istersen odama geçelim.
Hem sana orada Blood setimi de gösteririm, ne dersin?
Yenge arkadaşın falan var mı?
Yok, maalesef klanda tekim.
Nasıl yok lo?
Mert sen daha küçüksün oğlum. Neyse içeri kimseyi sokma.
Vay be, Igor Yaşar bunu affetmez abim. Amına kodumunun hayatı be. Hayallerimiz vardı, hayallerimiz. O hayallerin arvadını sikeyim. Hepsi ahirete kaldı be. Canın sağ olsun Tuğkan abim. Canın sağ olsun ben şekerim. Kader sağ olsun. Kader sağ olsun ben mi dedim?
Amına koyayım, benim iç sesim şarkıyı ezbere bilmiyor ya. Zaten hiç tarzım değil mantık olarak.
Peki size neden bunlardan bahsediyorum? Çünkü toksikleri o zaman yarattım ve bundan haberim bile yoktu. Sonra hayatıma devam ettim. Bedir ile değil ama Steve ile klanda iyi bir dost olduk. O göt verenle yaşadığım o olayı zaten biliyorsunuz. Sonrasında kayıplara karıştı. Bugünlerde değişmiş bir adamım. Artık farklıyım. Ben neyse kim olduğumu biliyorsunuz.